Bazıları doymuyor yani, gözü aç aç insanların. Gözü Ha, 70 yaşında işte artık.
Geçiniyor 70 yaşını falan. Bu yaştan sonra ne yapacak başka?
Evet, hayatımda ilk defa konteynerde oy kullandım. Yaşım 70 oldu. Ha, ilk defa kullandım. Yani 20 şeyden belli, 20 seneden belli ben buna veririm rahmet, Tayyip'e. Allah bunu başıma gitmedi. Güç kuvvet versin.
Sabah oylarımızı gene inşallah kullanacağız. He. Reisimiz inşallah bu sefer fazla bir puanla kazandıracağız. Konteynerde kullanacağız yine. Sabah erken 8'de başlıyor zaten. 8'de kullanılır inşallah Allah'ın izniyle.
Evet, yarın seçime gidiyoruz oy kullanmak için. Yani bu böyle olmasını istemezdik ama tekrardan oy kullanacağız konteynerde.